Benim için hiçbir mahsuru yok.
Tamam. Ha, buyurun başkanım.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum ya da iyi günler dileyeyim. Biraz sonra akşam olacak. Şimdi size Bozkurt Belediyesi'nin içinden bu yayını gerçekleştiriyorum. Bozkurt yaklaşık on iki bin sekiz yüz nüfuslu, iki organize sanayiye neredeyse aynı uzaklıkta, Ankara-İstanbul karayolu üstünde olması sebebiyle lojistiği çok iyi olan e, ve bölgemizdeki tekstil ve mermer fabrikalarının artışıyla da e, ilçemizden e, diğer ilçelerde olduğu gibi ilçemizden de merkeze doğru geçmişte yoğun göçler yaşamışız. Şimdi biliyorsunuz hükümetlerin e, kırsal kalkınma planları vardır. Bu göçleri durdurmak için kırsal kalkınma planları vardır. Ama bizim hükümetlerimiz bu kırsal kalkınma planlarını e, dört yılda bir oluşturuyorlar ve e, genelinde e, çiftçiye mazot ya da tohum desteğiyle hibe ve kredilerle bunu sınırlı tutuyorlar. Ancak e, ben yerel yönetici olunca gördüm ki insanlarımız sadece mazot ya da tohum desteğiyle ya da hibeyle ya da küçük kredilerle e, bu tersine göçü yapmıyor. Neden yapmıyor? Artık e, şehirlerin bazı bölümleri cazibe merkezi haline gelmiş. İnsanlar sosyalliği de istiyor. İnsanlar kültürü de istiyor. O nedenle e, biz eğer bu kırsal kalkınma modellerini e, uygulayabilirsek ve nasıl uygulayacağız? Sadece hayvancılığa ve tarıma değil, sosyal projelerle, kültür projelerle de uygulayabilirsek, insanlar o zaman hayvancılıktan da, tarımdan da para kazanılacağını görecekler ve bu şekilde sadece e, sosyal ve kültür de değil, eğitim de çok önemli. E, şehirlerdeki okullara nazaran daha kalitesiz okullarımız olmadığı müddetçe genç nüfus barındırmaya başlayacağız. Biz bu tespitleri yapabilmek için ben iki bin on dörtte e, belediye başkanı olduğumda e, Sabancı Üniversitesi'nden bir e, akademisyenlerle üçüncü bir göz Bozkurt'u incelediğinde Bozkurt'un bir nevi SWOT analizini yaptırdım.
Çünkü ben şuna inanıyorum, toplumda yaşarken bazen bakar kör olabiliyoruz. Nasıl bakar kör olabiliyoruz? Yaşadığımız toplumun artısını ve eksisini tam göremeyebiliyoruz. Üçüncü bir göz dediğimiz, e, yalın bir göz bizi incelediğinde en azından yol haritamı nasıl çizmem gerektiğiyle ilgili bir ortak akla sahip olayım. Yol haritasını bu şekilde şimdiden çizeyim ki e, bir sapma olmasın diye bu akademisyenlerle çalışmaya başladım. Bu bana neyi verdi? İşte bu eğer hayvancılıkta gelişecekse şöyle gelişmeli, tarımda gelişecekse böyle gelişmeli, eğitimi şöyle olmalı, turizmi böyle olmalı gibilerinden önümde bilimsel verilerim oldu. Bu bilimsel verilerin ışığı altında ben başladım bu işlere. Ee, tabii baştan dediğim gibi benim yol haritamı çizen e, bu somut veriler oldu. Örneğin iki bin sekiz yüz yaşayan insanım var ama benim dokuz bine yakın küçükbaş hayvanım ve on sekiz binin üstünde de büyükbaş hayvanım var. Bu bana neyi gösteriyor? Demek ki diyor ki Bozkurt'ta hayvancılıkla ilgili mutlaka bir şeyler yapmalısın. Hayvancılık ana sektörlerden biri. Hayvancılığın ana sektör olması tarımın da ana sektörünü getiriyor. Çünkü bir hayvan bitkisi yemi de var. Bir tarım alanı da var. Günde ortalama bizde doksan ton süt toplanıyor. Günlük bu. Bu doksan ton süt sadece Bozkurt'un e, ilçe merkezinden ve mahallelerimizden toplanıyor. Hambat Ovası'ndan toplanmıyor. Oysa biz Hambat Ovası dediğimiz çok yakındaki işte Beylerli'yi, Çardağ'ı, Bakla'nın bir kısmını, Honaz'ın bir kısmını aldığımız bir e, çerçeve çizdiğimizde bu belki de hatta Dazkırı'nın da belirli bir kısmını çizdiğimizde çok fazla e, çerçeveyi büyüteceğimizi gördük. Ondan sonra ne yaptık biz? Kırsal kalkınma projelerimizi incelemeye başladık. Nasıl yaptık bunu da? Öncelikle dediğim gibi bu akademisyenlerle beraber sosyal ve ekonomik bir harita çizdik. Bu haritayı çizdikten sonra bir de bu haritada neye bakmamız lazımdı? Sürdürülebilir bir iş gücü potansiyelimizin olup olmadığına bakmamız lazımdı. Kaçımız lise mezunuyuz, kaçımız üniversite mezunu, kaçımız ilkokul mezunu, kaçımız genç, kaçımız emekli, bunları bilmemiz lazımdı. Çünkü bu neyi getiriyor bize? Yerel aktörlerin benim yaptığım bu projelere katkı sunup sunmayacağını getiriyor.
Şimdi bu veriler ışığında ondan sonra da bir, e, ben burada sadece ne yapabilirdim? Bu projeleri e, uygularken denetim ve izleme ile ilgili de e, aktörleri yanıma almalıydım. E, o nedenle sektörleri incelemeye başladım. Tabii ki bu benim e, biliyorsunuz sağlıkçıyım, eczacıyım. E, benim için çok farklı sektörler bunlar e, ve çok yoğun bir şekilde de ders çalışmaya başladım. Kırsal kalkınma modelleri üzerine e, pek çok e, dersleri çalıştım. E, sadece bölgeyi tarım ve hayvancılık deposu olarak görmedim. Bölgenin e, turizmini, bölgenin e, doğasını, bölgenin kültürel miraslarını, bölgenin işte dediğim gibi iki tane e, organize sanayinin ortasında yer aldığımız için ticari dinamiklerin de nasıl harekete geçireceğimle ilgili e, projeler üretmekle e, projeler üretmeye başladık. Şimdi tabii ki bu arada e, bu projeleri üretirken devlet desteği aldınız mı? Asla öyle bir şey yok. Daha çok köstek olunuyor bunlarda. E, bazı yatırımcıların dikkatini çektik. E, bana hayvancılık projemle ilgili Dubai'den bir şeyhin oğlu bile geldi. Çok böyle değişik maceralarımız oldu gelen e, yatırımcılarla. E, Hindistan'dan bile gelenler oldu. Bizim projeyi görüp e, çok beğenip e, bize proje ortağı olmak için. E, bu şekilde biz öncelikle projelere e, bir masanın üstünde yaptık önce. Önce kafamızdaydı, sonra masamıza düşürdük. Şimdi e, masamıza düşürdükten sonra tabii ki e, hedeflerimizi koymamız lazımdı. Örneğin e, hayvancılık projemizle ilgili e, ilçemizde imarımızda tarım ve hayvancılık bölgesi e, de olan e, ve o arada e, yaklaşık beş yüz bin metrekarelik bir alandır bu. İnceler Bozkurt arasında ana yola sıfır, içinde arıtmamızın yer aldığı çok güzel bir alan. E, o alanın e, ihaleyle e, bir yandaşa peşkeş çekileceğini öğrendik. E, ben her zaman e, çok zengin biri olduğuma inanırım. Çünkü çok dost biriktirmişim. Bana Milli Emlak'tan e, bir daire başkanı bunu fısıldadı. E, İki ay vardı fısıldadığında ihaleye böyle böyle senin arazilerini e, Adıyamanlı e, bir e, milletvekilinin kardeşine verilecek. Başkanım bunu bil diye bana fısıldadı. Bir de Tekke'de orman arazileri vardı çok güzel. Onları da yine Kahramanmaraşlı şuna şuna isim bile vererek bana fısıldadılar. Ondan sonraki tüm mücadelelerimiz bizim bu alanların e, Bozkurt Belediyesi'ne alınmasıyla ilgili projeyi yapıp proje ihalesine girme sürecine girdik. Çok kısa bir zamanımız vardı, iki ay gibi. İki ayda inanın e, öyle çalıştık ki iyi hatırlıyorum. E, zabıtamın araçlarının e, farlarıyla e, alanları aydınlatırdık. Çünkü elektrik yok o bölgede. E, harita mühendislerimiz orada çalışır. Gönüllüler buldum, paramız yok. Projeyi uygulayacağız, projeyi yazacak ekibimiz yok. E, tamamen e, başta belirttiğim gibi e, benim heyecanımı gören e, pek çok dostum, pek çok arkadaşım, e, projeye inandığımı görenler e, bana çok destek oldular. Mimar arkadaşlarım geldi. Daha önce Muğla'da böyle bir proje yazan bir e, topograf atlayıp geldi. Hiç tanımıyorum, telefonla tanıştığım bir arkadaş. Projeyi yazdık. Ee, Ekonomi Bakanlığı'ndan hazine teşvik belgesi almamız lazım ki projeye katılabileceksiniz. Ee, yaklaşık e, iki ayda alınacak olan bir teşvik belgesini iki saatte alabildim. Tabii ki bu e, gerçekten oradaki kişilere benim projemi inandırmamla mümkün oldu. Daha sonra ihaleye katıldım. İhaleye üç kişi girdik. Ee, biri o Adıyamanlı beyefendi, biri Kahramanmaraşlı bir beyefendiydi. Zaten onların e, mühendisleri gelmişti. İhaleyi aldık. Şu anda kırk dokuz artı kırk dokuz seneliğine tamamen ücretsiz bize e, tarım ve hayvancılıkla ilgili projemizi yapacağımız olan alan tahsis edildi. Bu bizim için tabii çok önemliydi. Benim zaten bunu ilk dönemimin sonunda yaptım. Benim e, ikinci dönem bir daha belediye başkanı olmamın tek nedenidir bu proje. Çünkü böyle çılgın projeleri biraz sıra dışı insanlar yapıyor. E, o nedenle e, bu projeyi bitireyim, ondan sonra teslim edeyim. Çünkü Hambat Ovası'nın yüzünü güldürecek bir projeydi. E, beş bin sağım, beş bin e, besi, içinde et entegre, süt entegre e, ve hayvancılık akademisinin olduğu, tamamen e, güneşten ve biyogazdan e, yararlanılarak enerjisini kendisinin ürettiği, e, içinde veteriner hekimlerin e, hem eğitim verdiği hem eğitim aldığı çok güzel bir proje. E, ve projemizin e, destekleyenlerden bir tanesi de biliyorsunuz Pamukkale Üniversitesi'nde Veterinerlik Fakültesi de yok, e, Ziraat Fakültesi de yok. O nedenle hemen kendime bir tane e, fakülteden Fahri Hoca bulmam lazımdı. Hepsini Fahri Bozkurt hemşerisi ilan ettim. Şu anda Akdeniz Üniversitesi'nden ve e, Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nden bir tane veteriner hekim profesörümüz, bir tane de ziraat mühendisi profesörümüz e, bu projemizin başındalar. Yani bana destek oluyorlar. Akademik olarak destek oluyorlar. Bilmediğim yerde bana öğretiyorlar. Pek çok şeyi e, hallediyoruz. E, tabii bir de bunun pazarlama ayağı vardı. Siz sütü topluyorsunuz, tamam oraya tesisi kurdunuz. Ne yapacaksınız? Süt katma değeri düşük bir ürün. Bunu katma değeri yüksek bir ürün yapmalısınız ki insanların boğazına giren lokma büyüsün. Çünkü ben yaşamım boyunca demeyeyim ama e, belediye başkanı olunca şunu gördüm. Aç insana bir şey yaptıramıyorsunuz. Önce insanların karnını doyuracaksınız. Siz e, insanların maddi olarak doyurursanız o zaman konsere gönderebiliyorsunuz. O zaman şu kitabı okuyalım diyebiliyorsunuz. O zaman festivalleriniz dolup taşıyor. O nedenle bunu çok önemsedim. Yani parayı önemsedim. Yani bu paranın e, vatandaşlarımız tarafından kazanılmasını önemsedim. Bununla da ilgili yine e, bu sefer de e, ben e, iki ayda bir e, şu anda Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde e, konuk öğretim görevlisi olarak e, beni çağırıyorlar. Naçizane ders veriyorum demeyeyim de e, kürsü verdiler bana orada ben e, yerel yönetimler bölümünde e, beni konuşturuyorlar diyeyim. Ükelalık yapmayayım, öğretim görevlilerine e, ayıp olur. E, oradaki hocalarım e, bu pazarlama kısmını bize bırakacaksın. Türkiye'de biz bu işin nasıl pazarlanacağını, neyin gerekli olduğunu, yani bir kalkıp da ezine peyniri yapmaya gerek yok markalaşmak için. Çünkü zaten var. Neyin eksik olduğunu biz size buluruz dediler ve o aşamada öyle gidiyor.
Ee, ve ikinci dönemimiz başladı. Tabii bu arada ilk dönemimizde beş tane seçim geçirdik. Referandumlar, Cumhurbaşkanlığı, genel seçim. Bunlar e, gerçekten e, bizleri çok yıpratan şeyler ve projelerimizi uygulat, uygularken de zamanımızın e, çoğunu bu şekilde harcadığımız şeyler. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü e, genel iktidar da çok önemliydi, referandum da çok önemliydi. O, o nedenle projemiz aksamadan yürüsün diye o arada da çok çalıştık. Daha sonra ne yaptık? İkinci dönemimizi aldık. İkinci dönemimizi alınca hemen e, yola koyulduk. E, hemen Tunç Başkanıma gittim. İzmir Büyükşehir Belediyesi benim kardeş belediyem ve e, Tarımsal Kalkınma Daire Başkanlığı Türkiye'de en iyi çalışan belediyelerden bir tanesi. O kadar güzel çalışıyor ki. Yani gittim, kendime anlattım. Tunç Başkan ertesi günü Tarımsal Kalkınma Daire Başkanı da başında olmak üzere İzmir Veterinerler Odası Başkanı, İzmir Ziraat Odası e, Mühendisleri Başkanı ve üç tane de daha önce böyle bir projeyi uygulamış elemanını bana gönderdi. Bir hafta Bozkurt'ta kaldılar. Projeleri masalara yatırdık. Çünkü proje var, yer var ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Daha önce böyle bir şey uygulamamışım. E, paramız da yok. Bir de ayrıca bu da var. E, nasıl kendime e, Avrupa Birliği projeleri var. E, tam o sırada ona başvurduk ama o arada Hollanda'dan bir destek buldum hayvancılıkla ilgili. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın "Ey Hollanda" diye bir söylemiyle benim hibe gitti. İsviçre'den bir tane buldum. E, o arada yine Avrupa Birliği ile bir e, sürtüşmeye girdik. Brüksel'e kadar gidiyor projem. Beni iki kez çağırdılar Ankara'ya, Brüksel'den gelen heyet. İkisinde de olumlu e, oy veriyorlar, çok beğeniyorlar. Ama Ankara ayağına gelince duruyor. Ben de anladım ki bu iş devletin katkısıyla olmayacak. Onun için Tunç Başkanıma bunları anlattım. Tunç Başkanımın gelen ekibi o kadar güzel çalıştı ki e, civarda ne kadar e, yani Denizli'deki e, ziraat odasından, Denizli'deki sanayi odasından e, ve bizim lojistiğimizden dolayı Burdur'un, Isparta'nın, Uşak'ın bile ziraat ve hayvancılıkla ilgili bütün verilerini aldılar, topladılar. Anormal derecede dediler Denizli'de bir mezbahane, kesimhane sıklığı, e, yokluğu var. Denizli'de tek mezbahane var, özel.
Et Balık Kurumu'nunki kullanılmıyor, kullandırtılmıyormuş e, özeller kazansın diye. Biliyorsunuz Sabanoğlu da iflas etti. Siz eğer eğer bir hayvan pazarı ve yanına bir tane mezbahane açacak olursak biz ilk etapta, çünkü bu aşama aşama olacağımız çok büyük bir proje, e, ilk önce bunu sağlayalım ve günde ne kadar hayvana, e, hayvanla ilgili tasarrufta bulunabileceğimizin fizibilitesini çıkardılar. Biz bu fizibiliteyle başladık. Önce tabii ki e, harfiyatımızı yaptık. E, harfiyat bile neredeyse üç buçuk ay sürdü. Daha sonra e, biliyorsunuz hayvan pazarları ve e, mezbahanelerde yoğun arıtmalar gerekiyor. Arıtma sistemimizle ilgili sistemimizi kurarken Covid on dokuz çıktı. Şimdi tabii ki Covid on dokuz çıktı, biraz beklemedeyiz. Ama e, bu olmayacak anlamına gelmiyor. Bu arada da hala daha İzmir'deki ekibimizle her gün görüşüyoruz, yapıyoruz. Şimdi e, projemizin ilk aşaması, yani bu hayvan pazarı ve mezbahane aşaması yirmi iki milyon liralık bir proje. Ama tüm et entegre, süt entegre, e, Kırsal Kalkınma Akademisi, biyogazımız, e, arıtmamız, şuyumuz, buyumuz tamamı o zamanki, ben iki sene önceki bedeli konuşuyorum, iki yüz milyon liralık bir proje. Yani bölgeyi uçuracak bir proje. iki yüz milyonunuz değil, iki kuruşumuz yok. Ama ben bunu yapacağım diye başladım ve yapacağımı da biliyorum. Ee, hayvancılıkla ilgili projemiz bu. Ee, tabii biraz önce dedik Covid on dokuz başladı ee, ve bundan sonrası da mutlaka ve mutlaka e, pek çok şeyler okuyoruz, görüyoruz ama e, gıdayla ilgili büyük sıkıntılarımızın olacağı söyleniyor ve öyle gerçekten. E, bu arada başta da belirttiğim gibi ben insan zenginiyim. E, hazineden bir sürü arkadaşla tanıştım. Hazine dediğim e, bu hazine arazilerinin başında olan e, müdürler, daire başkanları. E, bu haritaları aldım. Bölgemde ne kadar hazine arazisi varsa e, boş. Bunları işgal ettim. Bunları işgal etmek şu, gidiyorsunuz, sürüyorsunuz, tarıma açıyorsunuz. Tabii ben e, legal bir kuruluşum, ben devletim, devletim. E, illegal bir iş de yapamam. Her ne kadar anarşist ruhlu da olsam olmaz. Gidip kendimi ihbar ediyorum. E, diyorum ki ben e, örneğin bugün e, ihbar ettiğim bir arazi daha vardı. Onun e, biraz önce oradan geldim. E, altmış beş bin metrekare. E, ben diyorum e, Hazire'nin bir arazisini e, tarıma açtım. E, şöyle şöyle. Tamam diyorlar. E, dekarı elli dokuz lira. Sana, sana bir ecri misil kesiyorlar. Sen ömür boyu oranın sahibisin artık. Seni oradan devlet de çıkaramıyor. Ve böyle bir buçuk milyon metrekareyi işgal ettim. Ben işgalciyim. Yani Gökhan Hocam dedi ki ben çekebilir miyim? Vallahi bunlar suç olur mu onu bilmiyorum <laughs> inanın. Hiç problem değil. Ee, bunun hepsinin e, şeysini ödüyorum zaten, ecri misilini. Tabii ki Covid sonrası e, gerçekten gıda savaşları ya da bir açlık olacak. O nedenle şimdiden elimizi e, çok hızlı bir şekilde tutmamız lazım. Biz daha önce zaten çiftçi kayıt sistemine kayıtlı bir belediyeydik. Zaten çiftçilik yapıyorduk. Yani belki biliyorsunuz bizim e, ceviz bahçelerim var benim. E, her mahallemde, daha doğrusu köyden mahalleye dönen e, yerlerde ceviz bahçelerim var. O zaman almıştım ben bu cevizlerle ilgili e, çiftçi kayıt sistemine kaydolabilmek için. E, şimdi artık gerçekten çiftçiyim. Geçen sene başladım. Ben e, geçen haftaki e, sokağa çıkma yasağında cumartesi pazar yüz elli bin metrekarelik alana nohut ektim. Ondan önceki e, cumartesi pazar e, susam ektim. E, şimdi e, yarından başlamak üzere e, kekik, e, tıbbi aromatik bitkilere giriyoruz. Kekik, lavanta, adaçayı. Hepsinin fidesi, her şeyi hazır. Hepsinin toprak alanları düzenlendi. Hepsi tamam.
Başkanım, e, çok özür dilerim.
Evet. Buyurun.
Bir dakika içinde oturum sonlanması gerekiyor. Yeni bir oturum açacağız. E, yani çok güzel sunum devam ediyor. Ben e, gayet keyif alıyorum. E, tek e, ricam e, biraz sonra bağlantı kopacak. E, tekrar ben size bir numara ve şifre göndereceğim.
Tamam.
O bağlantıyla e, lütfen devam edelim.
Ay, çok sıktıysan kapatabilir. Şeyi de yapabilir.
Hayır, hayır, <laughs> kesinlikle, kesinlikle ben e, diğer arkadaşların sesini de açayım. E, şey olduğunu düşünmüyorum.
Tamam.
Herkes mutlu.
Yok.
Birsen Başkan çok iyi gidiyor.
Çok iyi.
Öyle mi?
Çok, evet.
Evet evet başkanım. Güzel, harika.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, yani ben de benim de beş yüz ağaç ceviz bahçem var.
Buyurun.
Yani o kadar şey canla dinliyorum ki inanamazsınız. Aman devam edin ne olursunuz.
Evet. Tamam, tamam. Tamam. Ee, şimdi oturum kapanacak.
Tamam.
Evet. Ee, bizim badem de var. Ee,
Var. Ondan sonra tamam. Su getireyim mi? Ha? Su getireyim mi?
Yok ben...
Yiyeyim.
Hayır hayır abi yemek yemeyeceğim.
Yeme.
İsterseniz çıkalım şimdi toplantıdan. Ben tekrar oluşturup davet edeyim size. Mesaj atıyorum.
Tamam hocam.
Tamam.
İyi olur hocam.
Kimler aradı?